Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz.
Bugün yine çok güzel bir videoyla da karşınızdayız.
Karşınızdayız.
Bugün ne videosu çekiyoruz?
yirmi dört saat her şey evet iki.
Evet arkadaşlar, bunun birini çekmiştik. Açıklamaya linki bırakıyorum. Bundan sonra da onu izlersiniz. Şöyle diyeyim, onda bana çıkmıştı kura. Ama bugün yine bana çıkarsa çığlık atacağım.
Anne, bak içimden biri istiyor ki ben hislerime güvenirim, annem çıkacak.
Arkadaşlar.
İnşallah Kuzey ya da Salim çıkar.
Arkadaşlar ben çıkarsam zaten ben hiçbir şey yapamam. Direkt hayır derim yani.
Hayır diyemiyorsun. Bunda her şeye evet yapmak zorundasın.
Yapmak zorundasın kardeşim.
Yapmak zorundasın.
Hayır dersem?
Yapacaksın. Yapacaksın. Bana neler yaptırdınız?
Ya.
Arkadaşlar o kadar heyecanlıyım ki kurayı şimdi çekeceğiz. Şöyle kurallarımız hazırladık. Evet, kameramanımız kurayı çeksin. Lütfen benim adımı çekme.
Ver, ver şimdi.
Evet. Hayır.
Hayır ben açayım.
Hayır. Kuzey aç. Kuzey Meral'de.
Annem Meral.
Aç.
A.
Aç, aç.
A ile başlıyor.
Aç, aç.
Meral.
Salim!
Salim! Öcümü alacağım. Öcümü alacağım.
Oynamam, o, oynamıyorum, oyna, oynamıyorum öyle bir şey.
Oynamıyorum diye bir şey yok.
Dur anne göstereyim.
Bana neler yaptırdınız ikiniz?
Göstereyim anne kağıdı.
İkiniz neler yaptırdınız? Salim. Salim bugün var ya, benim günüm Salim.
Bak sana bir şey diyeyim mi?
Salim abi sana öyle şeyler yaptıracağız ki.
Tamam anladık. Sana bir şey diyeyim mi? Bana hayatta hayır dedirtemez.
Tamam.
Tamam.
Göreceğiz arkadaşlar.
Göreceğiz.
Hayatta hayır dedirttiremezsin dedi. Öyle mi Salim?
Evet.
Kendine çok güveniyorsun değil mi?
Evet.
O zaman çıkalım ve başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi biz parka geldik ve Salim'i burada çok güzel sürprizler bekliyor.
Evet. Evet.
Salim, şu anda şurada şınav çek. otuz tane. otuz tane.
Oo.
Ne yapıyorsun? Çantamı tut.
Ver. otuz tane şınav.
Şöyle.
Tut, sıkıştı.
<laughs> Çıkar, çıkar.
Niye bunu da mı çıkarttın?
Evet, hazır mısın?
Olamaz.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi,
Üç, dört, beş, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on
yedi.
Anne dayanamıyorum.
Tamam, yeterli.
Aynen.
Yeterli, yeterli.
Bak.
Yeterli mi? Yok, yeterli değil ya.
Hayır.
Tekrar on
Hayır.
Aynen on yediden daha.
yediden devam et. Nefes al diye. on yedi. on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz.
on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi üç, yirmi dört, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz.
Yiğit ya, vallahi helal olsun.
Bak bir şey demiyorum. Nefes alamıyorum.
Şimdi daha
Dur ben söyleyeyim.
Ya ne var ya, ne var?
bitmedi. Gel sen spor aletlerini şimdi çalıştıracaksın. Gel buraya.
Ya hayır ya.
Çalıştıracaksın ne ya, kullanacaksın. Gel.
Anne, anne ne yap?
Arkadaşlar bak bir şey demiyorum.
Gel otur buraya. on defa bunu yap.
Yaparım.
Hadi.
On,
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
dört, beş, altı. Yaptım.
Salim abi.
Gel şimdi.
Ya bu ne ya, numaradan şey yap.
Gel. <laughs>
Salim abi şimdi tramboline binecek.
Düşerim.
elli, elli defa.
Düşerim. Bak oraya ne diyor, kırk kilo.
Bak bak nasıl zıplıyor. Bak bak.
Arkadaşlar
Bak bak. Güzel değil mi? Evet diyor.
tamam zıplayacağım bak.
Hadi. elli. bir, iki, üç, dört, yedi.
Ne ellisi?
Altı.
Baştan, baştan, baştan. Tekrardan.
Ne ellisi ya?
elli, elli defa zıplıyor.
Bak şöyle Salim abi.
Ama yüksek. Çekil sen anne. Dur. Başla.
Bak düşer.
Düşmez, başla.
Bir.
bir, iki, üç, dört, beş.
Anne düşüyor.
Aa bir dakika, bir dakika. Dur, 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 dur. Şimdi zıplama tut.
Evet.
Şunu verir misin?
Kürte zıplayacağım.
Kürkü giy.
Tamam.
Yerim.
Kürkü giy.
Yerim. Herkes bana bakıyor. Her şeye evet diyeceğim.
Zıpla.
Her şeye evet.
bir, iki, üç, dört.
Zıplarım.
yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk dokuz, elli.
Ben sana adaletli davranacağım. Anne lütfen. Ya
Salim kaydıraktan kay.
hayır.
Kaydır...
Ya.
Ne? Hayır mı?
Tamam bir kere.
Kaydıraktan kay.
Hayır.
Abi şunlarla kay.
Hayır.
Şundan kayacaksın. Yok şundan kay. Bundan kay. Tamam.
Onu da yapıyoruz arkadaşlar.
Kay.
Kaydım.
Şimdi Salim bunu çık. Çık.
Bekle bir kayayım da.
Çekil.
Dur Kuzey, çekil be.
Çekil.
Gel gel.
Bir daha kay.
Yok.
<laughs> Salim, salıncağa bineceksin.
Tamam yeter bak.
Seni sallamak istiyorum. Gel buraya.
Tamam bilirim bilirim.
Gel.
İntikamım acı oldu.
Küçükken hep derdin ya anne beni sığarsın.
Sığmıyorum sığmıyorum.
Getir.
Hayır hayır.
Evet. Hazır mısın? Kaldır ayaklarını.
Bekle.
Arkadaşlar.
Kuzey gel sen de salla. İkimiz sallayalım. Gel.
İntikam soğuk yenen bir yemektir.
Salla çocuğum.
Elbet elime düşecekler.
Salim, bu kürkü çıkarmayacağım. Salim bir şey diyeyim mi? Son kez şununla poz verir misin? Ama sarıl böyle. Çok böyle mutluymuş gibi poz istiyorum.
Hayır, çıksın.
Su istiyorum su.
Resim almak istiyorum.
Şöyle çıksın.
Su alacağım. Dur Kuzey sen. Hayır, sarılacaksın.
Hayır.
Sarılacaksın böyle.
Anne.
Abicim şimdi geldik Yıldız'a.
Kuzey bak.
Ee, burada bağırarak şarkı söyler misin? Ama Nimet Nimet şarkısını.
Evet.
Söyle.
Bağırarak.
Evet.
Şarkıyı unuttum arkadaşlar. Ne tesadüf.
Hayır Nimet ya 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 hayır.
Bakışları nimet nimet.
Kim bilir belki de peşimde kimler kimler var.
Hadi.
Başını söyleyeyim, unuttum.
Söyle.
Neydi başı?
Nimet Nimet kim bilir belki de peşimde.
Tamam, istediğin bir şarkıyı söyle. Tamam.
Tam yana yana söyle.
Yana yana bağıra bağıra.
Yolla! Yolla kaderim yolla.
Hayır yürüyeceksin.
Acıları bana yolla. Ne de olsa dert babasıyım ya ben. Bu kadar söylerim. Bak.
Mirkelam gibi koşarak söyleyeceksin. Bağıra bağıra.
Aynen.
Yolla yolla kaderim yolla diye koşa koşa söyleyeceğim. Ama bağırarak.
Hadi. Hadi.
Hadi biz seni izliyoruz. Hadi. Hiç durmadan.
Acıyın bana.
Durmadan. Bağırarak söyle.
Acıyın.
Bağır.
Koş.
Acıyın.
Bağır hadi.
Koş. Hadi.
Acıyın.
Başla.
Yolla. Yolla kaderim yolla.
Koş koş koş.
Gel. Bağır bağır.
Vur ya. Lafımı unut vur ya. Üşenebilirsen vur ya. Ne de olsa sabır taşıyım ya ben.
Salim ya. Senin saçların niye uzadı?
Anne. Giderim.
Gel bakayım. Hadi.
Anne.
Hadi Toşkilerim.
<laughs>
Bak bir şey diyeyim mi? Siz çok şey yapıyorsunuz bak.
Hadi. Hayır.
Ben sana acıdım öbür.
Hayır de. Hayır de.
Kes.
Evet.
Kes tamam kes.
Hayır de.
Kes. Hayır.
Hadi de.
Kesme.
<laughs> Hayır.
Kesme.
Hadi hadi.
Hayır mı?
Çok az. Çok.
Dur.
Çöpten al anne.
Anne ne yaptın?
Oo, aman Allah.
Bir kafanı
<laughs>
Hiçbir şey demiyorum.
gösterir misin?
Çocuğumun saçları gitti.
Hiçbir şey demiyorum arkadaşlar. Bunu da yapın.
Gelin hep beraber bunu keselim.
Salim abi. Salim abi. Salim abi.
<laughs>
E, belim ağrıdı. Şunu da tutar mısın ya?
Aa evet.
İşte ne demek?
Salim. Ay çok yoruldum, bir saniye şunu koyayım da. Şu çantamı sırtına takar mısın?
Takarım. Ne demek?
Evet.
Arkadaşlar şu an çok sinirliyim. Bak ben anneme acımıştım orada hiçbir şey.
Evet getir. Acıdın mı?
Acıdın mı?
Beş, beş tane şey yap.
Acıdın mı? Gel.
Sana
Acıdın mı?
Gel. Salim gel tak. Tak.
bu kürkü ne zaman çıkaracağım?
Hiçbir zaman.
Salim bunu da böyle öne takar mısın? Evet böyle gezmeni istiyorum.
<laughs>
Hadi gel gidelim. Hadi. Hadi gel.
Bak.
Evet.
Hey Salim abi.
Tamam tutuyorum.
Salim abi bir de şuradaki şeylere biner misin şöyle? Biner misin bu halde?
Binerim, binerim.
Güzel oldu.
Gel sen de bin anne.
Aa ben ne yapacaktım? Bir saniye.
Bir şeyi unuttum.
Unuttum.
Kürkü çıkarayım.
Hayır.
O ne?
Evet, hayır de.
O ne? O ne? Ne yapıyorsun?
Hiçbir şey yapmıyorum.
Evet.
Durur musun? Anacım yazacağım.
Herkes bana bakıyor.
Evet anacığım.
Düşüyor.
Dur Kuzey.
Ben tutuyorum.
Bir de kalp yapalım mı?
Yap yap. Ne kadar uslu bir çocuk. Bakın arkadaşlar. Ne kadar uslu.
Evet, böyle gezmeni istiyorum.
Ya anne ya. Tamam gezerim.
Böyle gez.
Gezerim.
Evet hadi yürüyelim biraz gel.
Bari tamam kürkü çıkarayım bak tamam.
Hayır yürü.
No, there ain't no stopping us. Fly without a boarding pass. Couldn't catch me, I be moving fast. Call me a shooting star. Let 'em know who you are. Flying up in a bar. Wish on a star. Time to show 'em who's in charge. Call me a shooting star. Shooting stars.
Arkadaşlar benim adım Salim Yanık. Bak sabahtan beri neler yapıyorlar, pes etmiyorum. Ben hiç kimse gibi değilim, sizin gibi değilim, tamam mı? Neler, ne yaptırırsanız yapın pes etmeyeceğim.
Ya he he. Öyle mi? Daha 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 bunlar başlangıç.
Var mısın iddiaya? Arkadaşlar yoruma yazın.
Var mısın iddiaya dedim.
Pes eder mi?
En sonunda pes edeceksin.
Etmeyeceğim.
Öyle şeyler var ki.
Dur. Arkadaşlar yorumlara yazın. Edeceğim mi pes, etmeyeceğim mi?
Edecek mi etmeyecek mi?
Yazın, beni sevenler yazsın.
Sizce bu iddiada kim kazanacak?
Edecek.
Biz mi yoksa Salim mi?
Ben
Evet arkadaşlar.
korkuyorum arkadaşlar, bak buradan korkuyorum.
Oyuncak mağazasına geldik.
Salim abi.
Ne onun içine mi oturtacaksın Allah Allah beni?
Yok bunu al.
Yok.
Şöyle tut. Tut bunu.
Tamam tutarım. Pes etmeyeceğim arkadaşlar. Siz bana güvenin Salimciler. Tamam bunu da takarız. Sıkıntı yok. Bunu da takarız.
Bunu da kucağımıza alırız. Başka bir şey yok değil mi?
Evet. Dur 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 bakıyorum.
Ee, dur dur.
Buraya da bir bebek koyarız aslında, güzel olur.
Al.
Bakıyorum var ya, çok güzel şey.
Anne dur. Al bunu da al.
Allah'ım yarabbim. Tamam bunu da alırız.
Evet.
Sıkıntı yok arkadaşlar, bana güvenin, ben pes etmem.
Evet.
Bunlar gibi.
Evet. Şimdi poz ver. <laughs>
Nasıl arkadaşlar, çok şekilim. Şu an hiç sinirlenmiyorum. Hiç.
Hiç sinirlenmiyor musun?
Hiç.
Hiç sinirlenmiyor musun?
Hayır.
Salim, bu daha başlangıç. Hazırsın değil mi?
Hazırım.
Hazırsın değil mi? Bu sesi duyuyor musunuz? Sesi titriyor. Hadi gidelim o zaman.
Korkuyorum.
Hadi gidelim.
Evet çocuğum Salim. Bu merdivenlerden ters çıkar mısınız?
Korkuyorum.
Merdivenlerden ters çık diyor Kuzey.
Ya bak herkes.
Merdivenlerden ters çıkacaksın.
Anne herkes bana bakıyor.
Hayır mı diyorsun?
Hayır anne, herkes bana bakıyor.
Hayır mı dedin?
Tamam ona da çıkarız, sıkıntı yok, ona da çıkarız.
Ters çık.
Tamam arkadaşlar, bunu da kabullendim.
Evet. Hadi.
üç, iki, bir.
Hadi.
üç, iki, bir atla.
Şimdi arkadaşlar onu ters getirtiyorum. Benim öcüm çok kötü alınacak.
Arkadaşlar anneme...
on iki bin lira ver, şey on iki bin diyorum. on iki Pro verdiler. Hayır, öbür taraftan. on iki Pro aldım iPhone. O hala şuramda ama benim çok büyük bir finale sürprizim var. Arkadaşlar efsane bir sürpriz geliyor.
Anne. Acı bana.
Evet. Acıyım mı sana?
Acı.
Daha acımam.
Adaletli ol.
Acımam.
Bak ben sana şey yaptım, ne güzel şeyler yaptım.
Tamam o zaman. Acıyım mı?
Acı lütfen.
Finale geldik diyorsun yani.
Aynen.
Finale geldik. Merak ediyor musun? Salim, sen bu oyunlardan ne kadar kazandın? Paran var değil mi?
Söyleme. Çok kazandım.
Söylemez misin? Salim, babana iPhone on iki aldıydın ya.
Ben de. He.
Hazır mısın?
He.
Bana iPhone on bir alacaksın.
Anca rüyanda görürsün.
Hayır diyorsun yani.
Öyle bir şey var mı? Hayır öyle bir şey yok.
Hayır. Alacak mısın?
Almayacağım ben parayı biriktir.
Almayacağım dedi. Almayacağım dedi.
Almayacağım dedi.
Hayır dedi yani.
Anne almam sen onu.
Alacaksın.
Benim param, ben kendime bir şey alacaktım.
Hayır, hayır dedi, alacaksın.
Alma.
Salim hadi Teknosa'ya gidelim, bana iPhone on bir alalım.
Bak o kadar yarışmalarda öyle yarıştım, ben hayatta yapmam. Ben hayatta.
Yapmak zorunda değil mi?
Aynen.
Evet diyor.
Anne sen.
Paranı alacaksın on bir. Babana nasıl aldırdınız?
Anne almam, harbi almam bak ben gerçek.
Almam dedi, alacak. Hadi o zaman Teknosa'ya gidelim.
Çekil ya çekil. Ya gitmeyelim ya.
Arkadaşlar size bir şey diyeyim mi?
Bence çok güzel anne bu.
Yok bu değil. Salim. Salim korkudan tuvalete gitti arkadaşlar. Almayacağım diyor ama şu rengini istiyorum.
Bakayım.
Kuzey.
Çok güzel.
Salimcim bütün param buraya.
Yazık çocuğa ya.
Aa, çocuğuna gelince yazık. Çok güzel. Daha öğreneceğim. <laughs> Bu benim kullandığım.
Arkadaşlar bu da babamın telefonu.
Bak bak yine iyiyim tamam mı? Bundan almadım bak. Bundan almadım. Bundan istiyorum dedim. Anladın mı?
Salim geliyor.
Salim geliyor. Gel anneciğim.
Almayacağım bak.
Telefonumu seçtim ben.
Almayacağım. Boşa bakıyorsun. Alırsam adım Salim değil.
Bak.
Bak sana bir şey diyeyim mi?
Bak.
Alırsam adım Salim değil.
Bak ne kadar yakışıyor bana bak. Ay tam benim rengim.
Ben al.
Tam bana göre yapmışlar bu telefonu.
Ben alsam. Anne ben kendim alacaktım. Biriktiriyorum, sana almam. Hayatta almam.
Almam diye bir şey
Fena
Ben almam.
Hayır, yarışmanın formatı alacaksın.
almam, fena almam.
Gir, oynamayacaksın o zaman.
oynamayacaksın o zaman bu oyunları.
Alakası yok, ben on bin lira birik...
Alakası yok mu? Oynamayacaksın. Sen bilerek giriyorsun bu oyuna.
Aynen öyle.
İstediğini
Aynen öyle.
Yo bir...
aldırtırım.
Doğru değil mi arkadaşlar? Lütfen yazar mısınız? Haklı değil miyim?
Arkadaşlar. Bak olmaz böyle bak, sinirim bozuldu.
Sana annene on sekiz bin liraya telefon aldırtırdım. O da kabul etmezdi.
Salim abi bak. Bak bak.
Evet Salim, kasaya gidiyorsun.
Baba sana aldırttırdım bir de, sana bak.
Ödüyorsun.
Ya istemiyorum al. Siz ödeyin.
Beyefendi, beyefendi beyazını alabilir miyim?
Anne alamaz.
<laughs> Beyazını.
Anne bak. Anne.
Ay çok güzel.
Boşa çırpınıyorsun.
Allah'ım ne kadar mutluyum ya. İlk defa bu kadar mutluyum.
Bak sana bir şey diyeyim mi? Boşa seviniyorsun. Almayacağım.
Salim, bir, bir çeker misin Salim'i? Korkudan kaşları düşmüş. Kaşları. <laughs>
Ya ben o kadar arkadaşlar yarışmada emek sarf ettim. O kadar parayı kazandım, ben gideceğim on bin lira sana veremem ya.
Salim ben bunun yanına bir de kapak istiyorum.
Sen bunu al ilk önce. Alabilirsen tabi.
Bir de kapak istiyorum, aksesuar falan.
Kapak.
Hadi gidelim arkadaşlar. İstediğini de al.
Ya anne.
Evet arkadaşlar, telefonuma kavuştum.
Evet.
Şunun güzelliğe bir bakın. <laughs> Şunun güzelliğe bir bakın. Kapağımı alabilir miyim? Bir de kapak aldırdım.
Bana alırken hiç bu kadar sevinmemiştin.
Bir de kapak aldırdım. Kuzey kapağı tutar mısın?
Bana alırken diyordun ya bir telefona on sekiz bin lira verilir mi? Enayilik yok. Kendini alınca niye demiyorsun?
Oo.
Alo. Alo, duymuyorum.
Al kapağını.
Yeni telefonum hayırlı olsun.
Ben kendimi alacaktım tamam mı? Ben bir şey demiyorum.
Çok mutluyum.
Al anne.
Benim ben i
Salim o zaman oyunlarda oynamayacaksın.
ben iPhone yedi kullanıyordum, telefonumu yükseltecektim. Siz yaptınız bunu. Bak hiçbir şey demiyorum, konuşmayacağım bu videoda.
Salimcim, ya sana bir şey diyeyim mi?
Konuşun bana ne?
Ee, şu anda aldığım en güzel hediyelerden biri. O kadar mutluyum ki.
İnsan bir teşekkür eder. Ben mi ben aldım değil mi?
O kadar mutluyum.
Ben aldım.
Teşekkür ederim anneciğim. Çok sağ ol.
Rica falan etmiyorum.
Çok teşekkür ederim.
İstemiyorum, ben gidiyorum.
Evet.
Evet arkadaşlar, şu anda ben ne dedim? Ben ne dedim? Bu videonun sonunda ben neler yap? Suratı sıfır. <laughs> Bütün parası bitti. <laughs>
Arkadaşlar Bak böyle oyunlarda bana çıkarsa yani ben hiçbir şey yapamam.
Evet. Kuzey, bak devamı geldiğinde sana çıkarsa sana çok güzel sürprizlerimiz var.
Bir tane bile bir şey yapamam.
Kuzey'e gelsin mi bu?
Hayır.
Evet, bir şey diyeceğim.
Hayır.
Kura çekmeden bir dahaki, bundan sonraki video Kuzey'e gelsin mi?
Tek şartlı.
Hayır.
Yazın arkadaşlar, gelsin mi?
Kaç? Anne.
Hayır.
Kaç?
Onun sponsoru benim, para sponsoru.
Tamam. Oo, babası, babası.
iPhone on üç çıkacak, onu aldıracağım kendime.
Tamam o zaman. Tamam, sensin değil mi?
Kendime.
Bundan sonraki videoyu Kuzey'e çekiyoruz arkadaşlar.
Sevindim. Sevindim.
Hayır.
Hazırsın.
Hayır.
Baban, baban sponsor sana.
Kuzey sana neler aldırtacağım.
Baba
Allah,
iPhone on iki neler.
ya.
aklımda neler şimdi çıktı var ya, neler aldırabilirim.
Baba sana, baba sana iPhone on iki aldım o kadar ya.
Oğlum
Sen mi aldın?
Baban senin sponsor.
sponsorum benim diyorum.
Baban verecek parayı. Senin paranı kazan şey kaybetmeyeceksin sen.
Yenilirsen ben vereceğim.
Yani sınırsız.
Korkuyor. Bu da sanıyor ki Salim gibi param gider. <laughs> Evet arkadaşlar.
Aç.
Bundan sonraki video Kuzey'e geliyor. Sponsor babacum.
Evet.
Bak onun bütün parasını yiyeceğim. Sizleri çok seviyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın. Mutlu kalın.
Mutlu kalın.